Hmm. İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Sen orada, benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Bir anda, bir anda.
Giymedin mi sen daha?
Yok. Da galiba kırmızı elbise giyeceğim.
Efe'nin aldığını mı?
Hı.
İyi bakalım. Yardıma ihtiyacın yoksa <clears throat> ben dışarıdayım o zaman.
Abla ne yaptın?
İstemeden oldu. Özür dilerim canım ya.
E ne giyeceğim ben şimdi?
Mavi olanı giy. O daha çok yakışıyor sana.
Hı.
Ya bak, ben hem ileride bunu yıkarım. Merak etme. Leke meke kalmaz ha?
İyi.
İyi bakalım.
Efe?
İyi akşamlar.
Sen gitmedin mi?
Yok, haberi duyunca çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Ya bak görüyor musun, barıştılar. Kim inanırdı değil mi?
Sorma öyle. Mine'den bir haber var mı?
Yok vallahi sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum.
Girelim mi?
Tabii.
Hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar.
Ee, bu akşam biraz doluyuz. Ee, rezervasyonunuz var mıydı acaba?
Var birader var. Atakan Koca Türk ya da Atakan Koca Bey olacaktı.
Maalesef öyle bir kayıt yok efendim.
Ya nasıl olur canım? Kendisi aradı bizi, o çağırdı.
Maalesef efendim.
Arıyorum ben şimdi dur. Ha Su, biz geldik ama almıyorlar içeri. Nasıl yani, neredesiniz? Peki tamam, tamam. Atakan'ın teknesindelermiş.
Neyse iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, sana bir şey soracağım ama yanlış anlamak yok.
Ne soracağına bağlı.
Neden geri döndün?
Gideyim istersen.
Al işte ya, biliyordum. Yanlış anlamak yok demiştim.
Tamam ya, ne kızıyorsun, şaka yaptık.
Şu halime bak. Resmen diken üstündeyim. Seni inciteceğim, kıracağım diye o kadar çok korkuyorum ki.
Niye döndüm biliyor musun? Çok sevdiğim bir film izledim. Yeni bir yönetmen, tanımazsın sen.
Ama nasıl ya?
Ya bilmiyorum, ben oyuncak bir arabayı takip ettim o kadar.
<laughs> Ulan Efe, ulan Efe. Ee, iyi ama ben o C D'yi denize atmıştım. Peki kim?
Ya ne önemi var?
Haklısın.
Hala inanmıyorum kendime ya. Ne yaptığımı gördün değil mi? Ben babama resmen kaçıp gitti. Korkuttum onu Su. Yani giden yıllarıma yanarım. Keşke daha önce yapsaydım. Su. Atıştırmayı bırak sevgilim, geçti.
Geçti değil mi sevgilim?
Geçti sevgilim.
Ya çok kilo aldım. Rejim yapmam lazım.
Merak etme, ben sana sebzeleri haşlayacağım. Birlikte yüzeceğiz. Hepsi geçti. Merak etme. Hah, geliyorlar.
Aa, Aslı, Efe buradayız. Ya buradayız.
Buradayız.
Bakalım.
Hoş geldiniz.
Selam.
Gelin gelin. Niye fikir değiştirdiniz ki siz? Ya ne bileyim, böyle biz bize daha iyi olur diye düşündük.
Ee, bu kadar mıyız ya? Halil, Deniz falan yok mu?
Ee, birazdan gelirler herhalde. Siz geçin oturun. Geç canım sen. Efe sen de şöyle geç.
Eyvallah.
E sen söyleyince şimdi merak ettim. Ben bir bakayım şunlara.
Ben de seninle geleyim.
Tamam.
Ya dur sen nereye?
Ya gideyim, siz başlayın.
Herhalde bugün hayatımın en mutlu günü. Seninle burada yürümeyeli uzun zaman oldu. Atakan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.